Merhaba. Ee, bugün sizlerle gün içinde konuşurken, gündelik hayatta konuşurken, kelime seçerken ya da bir metin okurken, topluluğa hitap ederken, yani Türkçe konuşurken, Türkçe telaffuzda çok sık yapılan hataları tekrar paylaşmak istiyorum. Bunu daha önceki diksiyon derslerinde paylaşmıştım. Verdiğim eğitimlerde de sıkça bunu bu dersi anlatıyorum, aktarıyorum. Ve özellikle Türkçe'de çok yaygın olarak yanlış kullanılan kelimeleri seçiyorum. Onları tekrar sizinle paylaşmak istedim. Biz Türkçe konuşurken en çok hangi hataları yapıyoruz? Telefonumuzun çok sık olarak şarjı bitiyor. Şarj, e, telefonun bataryası, telefonu çalıştıran enerji e, ve Fransızcadan geçen bir kelime. E, Ş, A, R ve J harflerinden oluşuyor. İki tane çift e, konsonant, sessiz harf yan yana, şarj. Yabancı dillerde çok vardır bu çift konsonant. E, biz ne yapıyoruz? Biz derken e, ben gerçekten tüylerim diken diken oluyor duyduğum zaman. E, bilerek ya da bilmeyerek, üstünde çok fazla durmadan, önemsemeden, kelimenin doğru ya da yanlış olduğunu tahlil etmeden çok kullanılıyor bu. Zaten yapılan en büyük hatalardan biri o. Ben bu kelimeyi telaffuz ediyorum ama acaba doğru mu diye tahlil etmeden kullanmak, araştırmamak, önemsememek. E, sebebi bu. Şarj kelimesi yüzde seksen yanlış kullanılıyor. Şarj deniyor. Z ile bitiriliyor. Yanlış. E, emin olun kulakta çok büyük bir kirlilik oluşturuyor. Özellikle diksiyona ve güzel konuşmaya önem veren bir insanla muhatap oluyorsanız, diyalog halinde, muhatap değil bu arada, muhatap tek T ile. İş görüşmesindeyseniz, insan kaynakları özellikle diksiyonu düzgün insanları seçmeye özen gösteriyorsa hakikaten bu sizi geri düşürecek bir şey. O yüzden yani hiçbir şey olmasa bile, çarşıda pazarda alışveriş yapıyorken bile dili doğru konuşmak. Yani zaten bunlar dilimize İngilizceden, Fransızcadan, yabancı dillerden geçen kelimeler. Hiç değilse doğru telaffuz edelim. Değil mi? Şarj demeyelim o zaman, şarj diyelim. Şarj. Bunu beyninize yerleştirmenin yolu sürekli tekrardan geçiyor. Sürekli tekrar edin. Şarj, şarj, şarj. Hiç zor değil. Şarj. Telefonumun şarjı bitti. Şarj aleti olan var mı? Şarjınız var mı acaba? Şarjım azaldı. Şarjım, şarj. Sık tekrar daima doğruyu getirecektir size. Evet. Bir diğeri eşofman. Eşofman. E Ş O F M A N. Eşofman. Aşortman denir. Eşortman denir. Haşofman denir. <laughs> Doğrusu eşofmandır. Eşofman.
Bir kelimeyi telaffuzda zorlandığınızda hecelerini ayırın. E, şofman, e, şofman. Biraz hızlanın, eşofman. Biraz daha eşofman, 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 eşofman. Arka arkaya seri şekilde diliniz alışsın. Dil tembelliğinizi giderin bu arada. Çene tembelliğinizi, dudak tembelliğinizi. Tamamen bütün olay beyni programlamakla ilgili. Hayatın her safhasında, her konuda bu böyledir. Diksiyonda da böyle. Beyninizi programlayacaksınız önce. Sonra beyniniz size hizmet edecek. Eşofman. Hafriyat, kazı çalışması. Harfiyat denir genelde. Harfiyat. Tıpkı perakendeye parakende dendiği gibi. Parakende denir. Doğru değil. Doğrusu perakende. Perakende. Bakın ağzıma dikkat edin. Perakende. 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 Parakende değil. Harfiyat değil, hafriyat. Kravat denir. G ile söylenir. Giresun'un G'siyle başlatılır. Yanlış. K olacak. Kravat. K. K. Kravat. Bu arada yine çift konsonant, bakın çift sessiz harf yan yana. Yine yabancı dillerden geçen bir kelime. K ile R arasında I harfi yok. Kravat değil. Kravat. K. Burada bu, bu tarz kelimeleri söylemekte zorlandığınızda, ki çoğu kişi zorlanır, sesi verin. K sesini verin. K sesi önüne sesli harf almadığı zaman nasıldır? K, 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 K. Harf, yani K harfini ses olarak düşünün. Nasıl bir ses? K, K, K. Sonra ne geliyor? Ravat, ravat. Önce K deyin o zaman. Sesi verin. K, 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 K. Kravat, k, kravat, kravat. Böyle çalışın. Yani neşterle e, kelimeleri, hecelerini, harflerini ayırın. Neşterle böyle delik deşik edin. Tıpkı tıp öğrencilerinin anatomi dersinde kadavrayı parça pincik ettikleri gibi. Kelimeyi böyle ayırın, liflerini ayırın. K, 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 kravat. Diksiyon böyle öğrenilir. Her şey böyle öğrenilir aslında. Diksiyon da böyle öğrenilir. Üstüne düşerek, mesele ederek, kafaya takarak, üzerinde çok fazla durarak ve farkındalıkla. Farkında olmadığınız zaman öğrenemezsiniz. Bakın çoğu kişi şarj dediğinin farkında değildir. Şarj dediğinin farkında değildir insanlar. Yanlış söylediğinin farkında olmadığı için öyle devam eder. Uyarıldıkları zaman eğer bilinçliyse düzeltir. Kravat, kravat, kravat. Şoför denir. Hayır, doğrusu şoför, şoför, o ile. Şoför, şoför bey, şoför bey inecek var, ineceğim, inmek istiyorum. Ee, toplu taşımada çok kullanılan bir şeydir bu. Bir hitaptır şoföre. Ne, ne denir genelde? Kaptan inecek var der kimisi. Şoför bey inebilir miyim? İnecek var. Müsait bir yerde kalabilir miyim? Müsait bir yerde inebilir miyim?
Ee, kimisi de ne der? Durakta lütfen. Durakta lütfen. Genelde genç kızlar yapıyor bunu. Teenage. Yetişkinlerde de duyuyorum. Türkçeyi kibarlaştırma adına, aslında kibarlaştırdıklarını zannederek e, Türkçeyi basitleştirme, Türkçeyi e, bozma eylemidir bu. Lütfen değil. E, E gibi çıkmalı. Lütfen. Durakta lütfen. Durakta lütfen. Türkçe sade konuşulduğu zaman güzel bir dildir. Yani Türkçeyi köpürterek, değiştirerek, sesleri farklılaştırarak, sesi öne alarak, arkaya alarak, genizden vererek, <laughs> diyerek modern olmuyoruz. Basit oluyoruz. Basitleştiriyoruz dili. O yüzden durakta lütfen. Durakta lütfen. Lütfen. Lütfen değil. Neyse. Şoför. Çok sevilen, benim çok sevdiğim tatlılardan biri. Profiterol. E, alafranga bir tatlı. Dolayısıyla e, kelime de alafranga ve çok zor söyleniyor. Aslında zor değil de çok yanlış söyleniyor. Profiterol diyeni duydum, profiterol diyeni duydum, profiterol diyeni duydum, profiterol diyeni duydum. Profiterol, profiterol. Ne dedim? Bir kelimeyi e, telaffuzda zorlandığınızda hecelerini ayırın. Pro, pro, benimle tekrar edin. Pro, fi, te, rol. Pro, bakın yine çift konsonant var, çift sessiz harf, pro. P ile R arasında I yok ya da U yok. Pro değil, pro, prodo değil, pro değil, pro, p, p, p. Önce P sesini verin, sonra gelen heceyi söyleyin. P, P, pro, pro, fi, te, rol, pro, fi, te, rol. Hızlanın, profiterol, profiterol. Bir kelimeyi doğru telaffuz edebilmek için dilinizin ağzınızın içinde yeteri kadar dönmesi ve dudaklarınızın yeteri kadar açılıp kapanması lazım. Ağzınızı açmadan bir kelimeyi doğru telaffuz edemezsiniz. Mümkün değil. O yüzden dudaklar ve dil tembel olmayacak. Çene de öyle aynı şekilde. Bu kasları hep çalıştıracağız. Profiterol. O yüzden çalışırken abartarak açın ağzınızı. Yani normalde öyle açmayın ama çalışırken abartın. Profiterol. Bakın. Profiterol, terol, terol, terol. Açık demek ağzın açık olması demek. Açık E, açık E derken ağzımız açılıyor. E, E, A, A, E, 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 erkek derken bakın açık erkek. Evet. Profiterol, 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 profiterol. Saat. Burada da çift vokal var. Yani çift sesli harf. Bunlar da yine yabancı kelimelerden geçme. Ee, Yabancı derken Arapça, Farsça da bunun içine giriyor bu arada. Sadece Fransızca, İngilizce değil. Saat derken yumuşak G söyler gibi söylemeyin. Yani bitiştirmeyin. Saat değil, saat. Hafif bir kesiklik, bir kesik gelecek ses. Saat, saat. T R T'de çok güzel anons yapardı spikerler, e, sınavla spiker seçilen dönemlerde. Dıt, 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 dıt. Saat dokuz. Haberleri veriyoruz. Saat derlerdi, saat demezlerdi. Yani eğitim almış bir spiker, bir sunucu, bir insan, sadece spikerler değil, eğitim alan bir kişi saat demez, saat. Çok ama şey değil, hmm, çok belirgin değil. Hani Mozart'a, Mozart, Mozart dememiz gibi. Mozart da değil, bakın T ile değil, Mozart değil, Mozart da değil. Hafif D ile T arası, Mozart. Wolfgang Amadeus Mozart'ın kırkıncı senfonisini dinliyorsunuz. Mozart. Saat, saat, saat. Suistimal. Bir şeyi kullanmak, bir şeyi rencide etmek değil mi? Genelde çift i ile söylerler. Şey, pardon, özür dilerim. Pardon dedim. Pardon dediğim için özür diliyorum. Pardon yok, özür diliyorum. Çift i yok. Tek i var orada. Suistimal. Gene özür diliyorum. Çift i var. Bakın sui Arapçadan ya da Farsçadan yanılmıyorsam ama ya Arapça ya Farsçadan geçen bir e, ön takı. Suizan etmek denir mesela. Suizan etmek, kötü düşünmek, kötüye yormak, tersi hüsnizan. Buradan geliyor. İstimal. Ne istimal? Sui istimal. Bir şeyi sui istimal etmek. Çift i ile. Suistimal değil, sui istimal. Fransız. Fransız. F ile R arasında I yok. Fransız, Fransız, Fransız. Fransız demeyin. Fransız. Zorlandığınızda dediğim gibi şu tekniği kullanın. F sesini çıkartın. F, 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 F. Arkasından ne geliyor? Ran. Ransız. Ransız. F, F, F. Ayrı söyleyin önce. F, F, F sesi. F, F, Ransız. F. Bitiştirin. F, F, Fransız. F, F, Fransız. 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 Aynı şekilde spiker, spiker. Speak'ten gelir İngilizce konuşmak. Spiker, konuşan. Speak, spiker. S, S, S. Ama S ile P arasında i yok. Spiker değil, spiker. Önce S sesini çıkartın. S sesi. S. Nasıldır? S, S. Sonra piker deyin. S, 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 S. Spiker, spiker, spiker. Deodorant yazılır. Fransızca'da bazı kelimelerde T ile biten, T bitişli kelimelerde T söylenmiyor. Mesela Renault'daki gibi Renault yazılır, Renault okunur. Renault bile değildir o, Renault derler. Doğrusu Renault. Renault. Deodorant da öyledir bakın. Deodorant yazılır, deodoran okunur. Sonunda T yok. Deodoran, deodoran. O'dan A'ya geçerken ağız geçişleri keskindir bakın. O, A, O, A, O, A.
Artikülasyonunuz ve dudak tembelliğiniz yoksa, artikülasyonunuz iyiyse net söylersiniz. Aynı zamanda çok iyi bir dudak çalıştırıcıdır. Bu söyleyin. Deodorant, do, dorant, o, a, o, a, o, a, o, a. Keskin geçişli şeyler, harflerdir bunlar. Matematikte olduğu gibi matematik, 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 testosteron, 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 N, I, I, I. Kasıl, açıl, kasıl, açıl. Testosteron, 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 testosteron. Bu dudak kasları çalışacak. Yanak kasları da çalışıyor bakın bu arada, yüzünüze de jimnastik oluyor. Deodoran, deodoran. Aynı şekilde restoran, restaurant yazılır, restoran okunur. Restoran, restoran, restoran. Merhaba. H harfi çoğunlukla yutuluyor Türkçe'de. Yutmayın. Yarı sesli harftir o. Bol diyafram gücü ister. Bütün harfler diyafram gücü ister ama H harfi daha fazla, biraz daha güçlü. Bir tık daha demeyin ama bakın, bir tık daha değil. Bir kerte daha, bir derece daha, bir hamle, bir ölçü daha e, şey ister, diyafram gücü ister. O yüzden merhaba demeyin, ezmeyin kelimeyi, bozmayın orijinalliğini, özgünlüğünü. Nedir doğrusu? Merhaba. Orta, ortadaki H'yi yutmayın. Merhaba değil, merhaba, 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 merhaba. Böyle alıştırma yapın ağzınızı alıştırmak için. Oynayın yani. Türkçeyle böyle şey gibi oynayın. E, oyun hamuru gibi. Zevkli bir şey bu. Evirin çevirin ağzınızda, oynayın kelimelerle. Öyle gelişir diksiyon. Yani ders alıp ders kitabın kapağını kapatıp eve gittim, bir daha kapağını açmadım. Eğitim aldım mı aldım. Hayır, böyle değil. Kullanacaksınız onu. Pratik yapacaksınız. Hayata geçireceksiniz ki öğrenebilirsiniz. Mehmet derler. Doğrusu Mehmet. H'yi yutmadan. Mühendis. Mühendis derler. E açık. Hayır. E derken ağzımız açılmayacak. Mühendis bakın. Mühendis değil. Mühendis. Mühendis. Ağzım dar mı? Mühendis. Kamil. Kamile. Kamil. Kamil. K ince. Kamil. Kamil değil. Kamile değil. Kamil. Kase. A ince. Aslında K ince. Kabahat. Buradaki H ince. Bakın kabahat. Sadakat. Hakkari. Hakkari. Priz. Priz. Priz değil. Priz. Laik. Laik değil. Laik. Suare. Suare. Akşam demek. Fransızca'da akşam. Akşam gösterilerine denir genelde. Gündüzüne, gündüzküne matine, akşamkine suare. Suare. Bakın burada da yine keskin geçiş var. U A, U A, sua, suare, suare. Bunlar aynı zamanda iyi bir artikülasyon çalışmasıdır. Söyleyin bol bol. Suare, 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 suare.
Teknik neydi? Arka arkaya seri şekilde tekrarlayacağız ve telaffuzunda zorlandığımız kelimeyi hecelerine ayıracağız. Suare, meyve, meyve değil, meyve, elbise, elbise değil, elbise değil, elbise, elbise, hem, hem de, hem, hem de. on kişiden dokuzunda bunu duyuyorum, tüylerimi diken diken ediyor. Ham, ham de. Bakın e açık değil. Ham, hem de değil. Hem, hem de. Kapatın dudaklarınızı, şöyle tutun. Hem, hem de. Hem, hem de. Hem, hem de. Kendi kendine değil, kendi kendine. Kendi kendine. Benzin değil, benzin. Tencere değil, tencere. Pencere değil, pencere. Kral, kral değil, kral. Kraliçe değil, kraliçe. Yumuşak G kuralı. Neydi yumuşak G kuralı? Yumuşak G bir kelimenin içinde varsa düşer, kendinden önce gelen harfi bir değer uzatır, kendinden sonra gelen bir I harfi varsa onu da düşürür. Yağış yazarız, yağış okuruz. Hava bugün yağışlı olacak mı kulağa daha iyi geliyor? Hava bugün yağışlı olacak mı kulağa daha iyi geliyor? Tabii ki ikincisi yağış. Aynı şekilde aynı mantık bağış değil bağış. Ama yazarken bağış yazıyoruz. Yazma ve okuma farklıdır. Okuduğumuz gibi yazamaz, yazdığımız gibi okuyamayız. Türkçeyi bozmayalım. Gramere ve diksiyona dikkat edelim. Bunların ikisi ayrı, farklı bedenler, farklı ruhlar. Gramer Türkçenin bedeni, diksiyon ruhu. İkisi bir araya gelince güzel. Tuğçe, Yağız, Yağız. E, sıfat olarak kullanacaksınız, yani çok yağız bir delikanlı diyecekseniz evet, yumuşak G kuralına uyun ama erkek ismi olarak kullanıyorsanız Yağız diyebilirsiniz. Yağız. Ağız değil, ağız. Çağır değil, çağır. Bağır değil, bağır. Bana bağırma, senin karşında sağır yok. Beni bağırarak çağırma değil, bana bağırma. Senin karşında sağır yok. Beni bağırarak çağırma. Hangisi güzel? Tabii ki ikincisi. Bağır, çağır, sağır, ağız, kağıt, yoğurt, yoğurt, eğri büğrü. Yumuşak G'nin ikinci kuralı, bazı kelimelerde yumuşak G düşer, Y harfine dönüşür. Eğlence derken Y, eğreti derken Y, eğri, büğrü derken, eğitim derken, değişim derken hep Y'ye dönüşür bakın. Sonra Türkçe'de yazıldığı gibi okunmayan kelimelerden biri. Sonra yazarız, sonra okuruz. Sonra N'yi at, O'yu iki ikiz yap, yani bir değer uzat, sonra. Ben sonra geleceğim. Siz gidin, ben sonra geleceğim. Bakın daha hoş, ütülü, rafine, hoş. Fıstık gibi yani tabir caizse deriz ya gün şeyde, gün içinde. Evet, hakikaten, hak, hakikaten değil, hakikaten. Hakikat, hakikat, hakikaten.
Mahzur, mahsur birbirine yakın tek harfle değişen kelimeler. Yani birinde Z, birinde S var. Aynı anlama mı geliyor? Asla. Zinhar, zinhar. Bu arada bakın zinhar yine Arapçadan gelme ama kullanın bunları. Yani devşirme olmuş. Artık dilimize yerleşmiş kelimeleri kullanın. Zenginliktir. Kelime dağarcığınız ne kadar zenginse diksiyonunuz o kadar güzel. Mahzur. Bir mahzuru var mı? Bir mahzur. Sakınca. Mahsur bir yerde kapalı kalmak. <clears throat> Mahsur kalmak. Tuhaf. Tuhaf derken tuhaf demeyin. Kahve derken kahve demeyin. Mehmet derken Mehmet demeyin. Kitlenmek demeyin, kilitlenmek deyin. Ne olur börek demeyin lütfen. Börek yok, öyle bir şey yok. Börek. Ö kısa. Marul değil, marul. Marul, börek. Güzel konuştuğunuzda emin olun, güzel bir kıyafet giydiğinizde yarattığınız etkinin üç katını, beş katını yaratırsınız. Ee, çalışmalarımız sürecek. Şimdi videoyu burada keselim. Siz bunlara bir çalışın. Videoyu tekrar baştan alın. Ben bunları videonun altına yazarım bir ara. Ee, yazılış şekillerini, okunuş şekillerine lütfen dikkat edin. Türkçeyi mesele haline getirin. Takıntı yapın. Takıntı kötü bir şeydir ama bazı konularda iyidir. Takıntı yapın, saplantıya dönüştürün. Nasıl daha iyi konuşurum saplantısına dönüştürün. Güzel bir saplantı olacak. Diliniz güzelleştikçe size bakış açısının ve sizin önünüzde açılan yolların çok daha farklı olduğunu hissedeceksiniz. Türkçe çok güzel bir dil. Sahip çıkalım. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Esen kalın.